Bindireceğim. Ben seni zıp zıpa bindireceğim şimdi anneciğim. Evet, bas Doruk, bas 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 bas. Hemen seni zıp zıpa bindireceğim. Aferin. İttir onu. Ha? Aferin. Alya. Alya. Zıp zıpa bineceğiz, tamam mı? Heh. Ben de sana bakacağım orada. Oradan, evet. Oradan. Sonra oradan da karşıda park var. O parka götüreceğim seni. Anlaştık mı? Tamam, zıp zıpta mı kalacaksın? Tamam. Hadi abi bitiriyor bak. Hadi son. Hadi yandan yandan yandan. Heh. Kırmızılara bak. Bak iki yanda kırmızılar var. Oraya da basabilirsin. Bak.
Görüyorum, biliyorum.
Heh. Hadi hadi. Babana göndereceğim bunu. Hadi. Aferin sana. <laughs> Bekle Doruk.
Hadi hadi devam et.
Surata bak. Hadi Masal.
Hadi. Tamam kızım, tamam.
Kenarlara bas, kenarlara. Kırmızılara bas.
Kırmızıya bas.
Bas kızım. Ha? Bekle Doruk. Evet. Alya nerede? Alya gidiyor.
Alya, Alya.